Hepinize merhabalar sevgili öğrencilerim. Bildiğiniz gibi okullarımıza 30 Nisan'a kadar koronavirüs sebebiyle kısa da olsa bir ara verdik. Bu süreçte bakanlığımız EBA sistemi üzerinden online eğitimlerine uzaktan devam etmektedir. Bizler de okulumuz öğretmenleri olarak sizlere daha faydalı olabilmek ve bu sürecin daha verimli geçmesini sağlamak amacıyla okulumuz YouTube kanalına 5. sınıftan 8. sınıfa kadar tüm derslerin konu anlatımlarını yükledik ve yüklemeye de devam ediyoruz. Sizlerin de bu sürede yapması gereken tek şey okulumuz YouTube kanalından bu videoları, ders tekrarlarını izlemeniz. Hep beraber ne diyoruz? Evde kal, sağlıcakla kal.
Merhaba çocuklar.
Öğrencilerim merhabalar.
Merhaba Melahat Ünügür Ortaokulu'nun güzel öğrencileri.
Merhaba sevgili öğrenciler.
Hello everybody.
Melahat Ünügür Ortaokulu YouTube kanalına hoş geldiniz.
Melahat Ünügür Ortaokulu YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor evde günler? Nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Bugün asit ve bazlar konusunu birlikte tekrar edelim istedim.
Bugün sizlerle 5 ve 6. sınıflar için ek kök kavramlarını ve sözcük yapısını işleyeceğiz.
Sizinle fiilimsi konusunu işleyeceğiz.
Bugün sizlerle ses olayları konusunu işleyeceğiz. Umarım hepiniz için keyifli bir ders olur. İyi dersler diliyorum.
Aynalar üzerine düşen ışığın tamamına yakınını yansıtabilen yüzeylere denir.
Yesterday I went to the amusement park. I wanted to have fun.
İlk başta bir tane ampul takıyoruz.
180 ile çarptığımızda
Milli egemenlik, eşitlik, özgürlük, çoğulculuk, katılımcılık.
Güneş ışınları bu bölgeye ne yapmaktadır? Dik gelirken.
Zarflar, hal durum zarfları, zaman zarfları.
Bad kötü, worse daha kötü, far uzak.
Yazar meslek adı, çekecek kerata anlamında örneğimizde olduğu gibi.
Yukarıdaki nokta noktalı sözcük kaç farklı anlamda kullanılmıştır?
Tıkladığımda sürekli tekrarla.
Dik açılı üçgen, bir iç açısının ölçüsü 90 derece olan.
We should stop deforestation. Ormanları tahrip etmeyi durdurmalıyız.
Biz Melahat Ünügür Ortaokulu ailesi olarak sizlere güveniyoruz. Lütfen sizler de kendinize güvenin.
Hepinizi çok özlediğimi söylemek istiyorum.
Hepinizi çok özledim.
Hepinizi çok özledim.
Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum.
Sağlıklı, güzel günlerde görüşmek umuduyla diyorum.
Take care of yourselves, okay?
Sağlıkla kalın, bilimle kalın.
Sevgiyle kalın.
Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Bir dahaki derste buluşmak üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Hepinize başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.